Nothing can stop me, I'm all the way up.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she
Abla senin bence yapmana gerek yok ki. Bence yani. Bu benim kendi fikrim.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
Yo, bence iyi olmuş.
Me, oh I she like me. Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy, get out my way. I'll run up that jet before I run any face.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up all the money.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up all the money. Purple yin.
Sen de yapsana.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
Lan bu yayıncı Castro değil mi?
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up all the money. Purple yin and blue.
I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up all the money. Purple yin.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up all the money. Purple yin.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up all the money.
Nothing can stop me, I'm all the way
Aa, Future sen. <laughs> Lan ben de diyorum nereden tanıdık geldi.
Tryna jerk. Okay.
Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy, get out my way. I'll run up that jet before I run Any face, killing shit.
Me or I she like me. Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy can get out my way. I'll run up that check before I run any face.
Me or I she like me.
Abla sen çıktın.
Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy can get out my way. I'll run up that.
Me or I she like me.
Abla sen çıktın ama bak hakkını yiyorsun insanların ya.
Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy can get out my way. I'll run up.
Me or I she like me.
Sen de çıktın.
Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy can get out my way.
Bak.
Me or I she like me. Molly rocks in my green tea.
Yeah, pussy boy can get out my way. I'll run up that check before I run any face. Killing shit for fun, but I ain't catching no case.
Aga be.
And I'm feeling good.
O da bir güzele benziyor yani. Mehmet Karagöz güzel bir video attığını düşünüyorum ben. Devam mı? <laughs> Dur devam edelim biraz daha.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up
All the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up.
Bu YouTube'a düşerse benimle bir alakası yok ha. Chat açtırıyor valla.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up
All the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up color money, purple yin and blue germ.
All the way up.
Abla sen beni bir tık korkutuyorsun ha.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
Ya chat daha yapmadan oy aa, ne oluyor amına koyayım, bir durun ya. Allah Allah.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit him up color money, purple yin and blue germ.
All the way up.
Abla seni biraz önce izledik. Kusura bakma.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit 'em up.
Abla ne giydin?
Color money, purple yin.
Ya mesela video niye oradan başladı?
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit 'em up, color money, purple yin.
Bu ablanın yolu yol değil.
Nothing can stop me, I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit 'em up.
Güzel bir video olmuş.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit 'em up.
Neden hep hemşireler? Ben nereden bileyim amına koyayım? Bana niye soruyorsun Ali Erbay ya?
Nothing can stop me, I'm all the way up.
I hit 'em up.
Arkadaşlar benim için zıvanadan çıkıyor. Yani dayıya mı bak? Nerede lan dayı?
Money. I hit 'em up. Color money.
Baba nereye geldik amına koyayım ya? Bizim Türk <laughs> mahallenizin barmeni bir önemli şu arkadaki PlayStation ışığını kapat sikmeyeyim. Hey! Allah Allah ne güzel şey oluyor orada ya. Ya çit durun durun oğlum. Alın iki Ali'ye bakın şurada ya. Bir kendinize gelin. Ne açtım ben de amına koyayım. Bir Ali'ye bakın kendinize gelin ya. Baba bu yayın ne oldu böyle ya? Ali Ali. Discord donate mi? Bunun bana moderatörüm söylemesi gerekiyor ya. Bak kafanıza şey öldürüyorsunuz chat'e. Al o zaman size bunu izleyin.
To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B. Bang.
Al o zaman. İndi mi? Allah Allah ya. Chat'te böyle bir duraksama oldu bir an. Ne oluyor chat'tekiler? Nereye gitti amına koyayım? Bir gelin lan buraya. Şşş. Yayın tekrarını falan izlemeye gittiler bak. Bir gelin lan. Biraz önce chat akıyordu amına koyayım. Şu an bir duraksama oldu yani bir.